Kanal 15 Haber Merkezi'nden herkese mutlu akşamlar. Bugün takvimlerimiz 22 Eylül 2023 Cuma'yı gösteriyor. Kanal 15 Haber Merkezi tarafından hazırlanan bölgemizden günün gelişmelerini sizler için derlediğimiz haber bülteniyle karşınızdayım. Bültenimize Bucak'ta meydana gelen bir trafik kazası haberiyle başlıyoruz. Burdur'un Bucak ilçesinde otomobille bisiklet çarpıştı. Kazada bir kişi yaralandı. Burdur'un Bucak ilçesinde seyir halinde olan otomobil ve bisiklet çarpıştı. Kazada bir kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre bugün saat 16 sularında Süleyman Demirel Bulvarı üzerinde Emniyet Müdürlüğü kavşağında otomobil ve bisiklet çarpıştı. Kazada bisiklet sürücüsü yaralandı. Çevrede bulunan vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralı ambulansla Bucak Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis ekipleri tarafından kaza mahallinde inceleme yapıldı. Bucak Belediyesi Sati Asfalt çalışmasını bu yıl Mimar Sinan Mahallesi'nden başlattı. Bucak Belediye Başkanı Emrullah Ünal Sati Asfalt çalışmalarını yerinde inceledi ve 4 yıl boyunca Bucak'ta yapılan yol yapım çalışmaları hakkında kamuoyunu bilgilendirdi. Bucak Belediyesi'nin sati asfalt çalışmaları kapsamında bu yıl ilk sati asfalt çalışması Mimar Sinan Mahallesi'nin ana yolu olan Fatih Caddesi'nden başlatıldı. Bucak Belediye Başkanı Emrullah Ünal sati asfalt çalışmalarını yerinde inceledi. Başkan Ünal'a incelemeleri sırasında Belediye Başkan Yardımcısı Oğuzhan Erdoğan, Belediye Meclis Üyesi Ayşegül Altınsoy ve Ahmet Özcan, Birim Müdürleri ve Mimar Sinan Mahallesi Muhtarı Ahmet Özdem eşlik etti. Bucak Belediye Başkanı Emrullah Ünal konu hakkında yaptığı açıklamada çok ciddi ölçeklerde imar ve yol çalışmaları gerçekleştirdiklerini, Bucak'ta halkın ulaşımda sorun yaşamamasını hedeflediklerini belirtti. Başkan Ünal, bu yıl sati asfalt sezonumuzu açtık. Asfaltlama çalışmalarımıza Mimar Sinan Mahallesi'nden başladık. Ardından Çamlıca Mahallesi ve diğer mahallelerimizde çalışma gerçekleştireceğiz. Yol çalışmalarında son 4 yılda devrime imza attık. Son 4 yılda Bucak Belediyesi tarafından 16 kilometre sıcak asfalt, 92 kilometre sati asfalt, 600.254 metrekare parke yol, 13.089 metrekare taş duvar, 26 kilometre kaldırım, 5 kilometre engelli kaldırımı, 243 kilometre yol bakım, yol açma ve genişletme çalışması gerçekleştirdik. Yol medeniyettir anlayışıyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz dedi. Başkan Ünal kent genelinde ihtiyaç duyulan noktalarda asfalt çalışmalarına devam edileceğini bildirdi.
Burdur Şeker Fabrikası'nda 2023-2024 kampanya dönemi dün yapılan törenle başladı. Törende konuşma yapan Burdur Şeker Fabrikası Müdürü Turan Aslan, 145 gün sürecek kampanya döneminde 755 bin ton şeker pancarı işleneceğini bildirdi. Burdur Şeker Fabrikası'nda 145 gün sürecek olan 2023-2024 kampanya dönemi törenle başladı. Fabrika bahçesindeki 69. pancar alım törenine AK Parti Burdur Milletvekili Adem Korkmaz, Türk Şeker Genel Müdür Yardımcısı Ahmet Açıkgöz, AK Parti Burdur İl Başkanı Mustafa Özboyacı, Şeker Fabrikası Müdürü Turan Arslan, Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri, fabrika çalışanları ve üreticiler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törende konuşma yapan Burdur Şeker Fabrikası Müdürü Turan Arslan, 145 gün sürecek kampanya döneminde 755 bin ton pancar işleneceğini ve yaklaşık 102 bin ton şeker, 30 bin ton melas, 198 bin ton yaş küspe üretileceğini aktardı. Arslan, Burdur Şeker Fabrikası 2023 Eylül ayı itibariyle üreticilerimize 137 milyon lira aynı, 230 milyon lira nakdi olmak üzere 367 milyon lira avans ödemesi yapmıştır. Fabrikamızın 2023-2024 kampanya döneminde bölgemize sağlayacağı katma değer 1 milyon 900 bin lira civarında olması bekleniyor. Hedefimiz işlediğimiz pancardan en yüksek verimi almak, en kaliteli şekeri en düşük maliyetle üretmek dedi. Aslan, Burdur Şeker Fabrikası'nın bu yıl 6 il, 27 ilçe ve 180 köyde 5845 üreticiye 144.270 dekar alanda pancar ektirdiğini kaydetti.
2023 yılında şeker pancarı üretimi için Burdur Merkez, Dinar, Elmalı, Gölhisar, Senirkent, Tefenni, Yeşilova olmak üzere 7 ziraat bölge şefliğimize bağlı 180 köyde 5845 çiftçi ailesiyle birlikte 923 bin ton üretim kotası sözleşmesi yapılmıştır.
Türk Şeker Genel Müdür Yardımcısı Ahmet Açıkgöz, törende yaptığı konuşmada kampanya döneminin hayırlı olması temennisinde bulundu.
Tabii Türk Şeker tek başına Cumhurbaşkanlığımızın belirlediği kotalara göre 1.044.950 tonla sektörde liderliğini devam ettiriyor. Türkiye'de üretilen şekerin yaklaşık %37'sini Türk Şeker şu anda tek başına üretiyor durumda. Bu önemli bir rakam.
Konuşmaların ardından dua edildi ve kurban kesildi. Fabrikaya ilk pancarı getiren üreticilere ödüllerinin protokol üyeleri tarafından verilmesinin ardından tören sona erdi.
Cumhuriyet Halk Partisi Burdur Milletvekili İzzet Akbulut, Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz'le birlikte şeker fabrikası önünde basın açıklaması yaptı. Milletvekili Akbulut, şeker fabrikasında dün yapılan 2023-2024 şeker pancarı alım sezonu başlangıç törenine davet edilmedikleri konusunda sitemini dile getirdi. Cumhuriyet Halk Partisi Burdur Milletvekili İzzet Akbulut, Burdur Şeker Fabrikası önünde Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz'le birlikte basın açıklaması yaptı. Milletvekili Akbulut, Burdur Şeker Fabrikası'nda şeker pancarı alım sezonunun başlangıcı nedeniyle dün tören yapıldığını, ancak kentin milletvekili ve belediye başkanının törene davet edilmediğini belirterek sitemini dile getirdi. Milletvekili Akbulut, Türk Şeker'den yapılan açıklamaya göre hiçbir protokol çağrılmadan kampanya dönemi başlatılacak denildi. Ancak törende protokol olmasına rağmen olmayan protokol ilin milletvekili ve belediye başkanı. Neyi gizliyorsunuz, kimden çekiniyorsunuz? Türk Şeker pancarın taban fiyatını açıklamadı. Üretici pancarını fabrikaya getirip dökmeye başladı. Ancak kaç liradan satacak bunu bilmiyor. Üreticilerimiz yararına ve pancar üreticilerimizin haklarını korumak için buradayız. Burada olmaya da devam edeceğiz açıklamasında bulundu.
Evet, öncelikle herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz'le beraber Burdur Şeker Fabrikamızın önündeyiz. Burdur ne yazık ki yine üzücü bir tarihi bir olayla karşı karşıya kaldı. Dün şeker fabrikasının kampanya dönemi başladı. Normalde yıllardan beri alışık olduğumuz bir törenle başlar kampanya dönemi. Böyle bir tören alelacele gizlice yapılmış olduğunu üzülerek ne yazık ki öğrenmiş durumdayız. Bizler İlin Burdur'un belediye başkanı, ilin milletvekili olarak böyle bir kampanyanın açılış döneminde niye çağrılmadığımızı, niye haberimizin olmadığını anlam veremiyoruz. Ve öğrendiğimize göre Türk Şeker açıklama yapmış genel müdürlüğü, demiş ki hiçbir protokol çağrılmayacak, gizlice bir açılış töreni yapıp kapatacaksınız demiş. Neyi gizliyorsunuz, neyi saklıyorsunuz, neyden çekiniyorsunuz çok merak ediyoruz. Örneğin Türk Şeker'in pancarın taban fiyatını açıklamamasından dolayı mı rahatsızsınız? Bakın pancar üreticileri pancarlarını fabrikalara dökmeye başladı. Ne kadara satacaklarını bilmiyorlar. Üretimde bir düşüklük mü var? Bundan mı rahatsızsınız? Bununla alakalı sorumluluk kimde bilmiyoruz. Ama dünkü alelacele yapılan törene AK Parti'nin milletvekilleri bir şekilde haberleri olmuş. Çağrıldıklarını bilmiyoruz ama bir şekilde haberleri olmuş. Buranın fabrika müdürü baktı AK Parti'nin milletvekili burada mı? Burdur'un milletvekilini de çağırması gerekiyor. Burdur'un belediye başkanını da çağırması gerekiyor. Biz bu konuşmaları yapıyor isek üreticilerimizin yararına yapıyoruz. Tüm Türkiye'deki pancar üreticilerin haklarını koruyabilmek adına yapıyoruz. Ve böyle bir uygulamayı bir daha Burdur'umuzda Türkiye'nin hiçbir yerinde görmek istemiyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz.
İlçeleri tanıma ziyaretlerini sürdüren Burdur Valisi Türker Öksüz, Çeltikçi ilçesinde bir dizi ziyarette bulundu. İlçeleri tanıma ziyaretlerine devam eden Burdur Valisi Türker Öksüz, Çeltikçi ilçesini ziyarette bulundu. Çeltikçi programına kaymakamlık ziyaretiyle başlayan Vali Öksüz, Kaymakam Vekili Eda Nur Yurt'tan ilçenin genel durumu, yürütülen hizmetler, devam eden proje ve çalışmalarla ilgili kapsamlı bilgi aldı. Programının devamında esnaf ziyaretinde bulunan Vali Öksüz, iş yerlerinde ziyaret ettiği esnaflarla bir süre sohbet etti. İstekleri olup olmadığını sordu. Hayırlı işler temennisinde bulundu. Vali Öksüz, Çeltikçi İlçe Emniyet Amirliği ve İlçe Jandarma Komutanlığı ziyaretinde ilçede yürütülen güvenlik ve asayiş hizmetleriyle ilgili kapsamlı bilgi aldı. Çeltikçi programının son bölümünde spor tesisleriyle inşaat çalışmaları devam eden alanlarda incelemede bulunan Vali Öksüz, Kaymakam Vekili Eda Nur Yurt ve Çeltikçi Belediye Başkanı Adnan Bilkay'dan bu alanlarla ilgili de bilgi aldı. Burdur'un Bucak ilçesi Oğuzhan Mahallesi'nde muhtarlık öncülüğünde hayırsever vatandaşların katkısıyla bugün keşkek etkinliği düzenlendi. Programda hazırlanan 3000 kişilik keşkek katılımcılara dağıtıldı. Burdur'un Bucak ilçesi Oğuzhan Mahallesi'nde muhtarlık öncülüğünde hayırsever vatandaşların desteğiyle kültürel etkinlikler yapılıyor. Bunlardan biri de Türk kültüründe önemli bir yere sahip olan keşkek etkinliği. Oğuzhan Ortaokulu'nda bugün saat 12'de düzenlenen keşkek programına ilçe kaymakamı Bayram Gale, Belediye Başkanı Emrullah Ünal, kurum müdürleri, okul müdürleri, muhtarlar, öğretmenler, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Programda 3000 kişilik keşkek katılımcılara ikram edildi. Oğuzhan Mahalle Muhtarı Yaşar Çeltikçi etkinlik hakkında Kanal 15'e açıklamada bulundu. Muhtarlık ve hayırsever vatandaşların desteğiyle yapılan keşkek etkinliğine katılan herkese teşekkür etti. Bu tür kültürel etkinlikleri geleneksel olarak sürdürmeyi planladıklarını aktardı.
Çok mutluyum. Nasıl söyleyeyim? Bu görüyorsunuz. Paylaşmak güzel bir şey. Geleneklerimizin, göreneklerimizin devam ettirilmesi için bu etkinliklerin devam etmesi gerekiyor. Ben fazla zaman kaybetmeyeyim. Hepinize teşekkür ediyorum. Bütün misafirlerime teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum. Çok teşekkür ederim. Muhtar olduğum müddet zarfında sürekli bu geleneklerimizi devam ettirmeye gayret edeceğim. Çok teşekkür ederim.
Oğuzhan Ortaokulu'nda eğitim gören öğrencilerden bazıları keşkeği ilk kez tattığını ve beğendiğini, bazıları ise düğünlerden bildikleri keşkeği severek tükettiklerini belirterek etkinliği düzenleyen Oğuzhan Mahalle Muhtarlığı'na teşekkür etti. Öğrenciler bu tür etkinliklerin her zaman yapılmasını istedi.
Çok güzel olmuş. Tadı çok güzeldi.
Öyle. Bu tür etkinliklerin devamının gelmesini istiyorum. İstiyoruz.
Bu etkinlik çok güzel olmuş. Muhtarımıza teşekkür ediyorum. Bu tür etkinliklerin devamının gelmesini temenni ediyorum. Teşekkür ediyoruz hep beraber okulcak, hatta bucakcak teşekkür ediyoruz.
Muhtarımızdan talebini bir daha yapmasını diliyoruz.
Yani gelecek yıllarda da bu tür etkinliklerin sürmesini istiyorsunuz öğrenciler olarak.
Evet.
Teşekkür ederiz ve bir daha olmasını istiyoruz.
Keşke ilk kez yiyorum. Çok güzel, çok beğendim. Gene olmasını istiyorum.
Peki, okulunuzda bu tür etkinliklerin yapılmasını, devam etmesini ister misin?
Evet, isterim.
Peki bunu Oğuzhan Mahallesi Muhtarlığı düzenledi. Muhtara teşekkür eder misiniz buradan?
Teşekkür ederim.
Düğünlerde yedim hep. Bir iki üç kere yemişliğim vardır.
Peki severek mi yiyorsun? Ne düşünüyorsun? Keşkek bucağın geleneksel bir lezzeti.
Evet, severek yiyorum. Çok iyi. Çok severek yiyoruz. Bu kadar.
Peki mahalle muhtarlığı düzenledi. Onlara bir teşekkür etmek ister misin?
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Güzel. Yani iyi.
Peki keşkek ilk kez mi yedin? Daha önce yemiş miydin?
Daha önce yemiştim.
Peki severek mi tüketiyorsun?
Evet, severek tüketiyorum.
Etkinliği Oğuzhan Mahallesi Muhtarlığı düzenledi. Sizin okulunuzda düzenledi. Öğrenciler de tatsın bu lezzetimizden diye bu konuda neler söylersin?
Teşekkür ederiz Oğuzhan Muhtarlığı'na. Bu kadar.
Burdur'un Bucak ilçesinde görev yapan sivil toplum kuruluşu temsilcileri geçtiğimiz haftalarda Bucak'taki görevine başlayan ilçe kaymakamı Bayram Gale'yi makamında ziyaret etti. Hayırlı olsun dileklerini iletti. Burdur'un Bucak ilçesinde geçtiğimiz haftalarda göreve başlayan ilçe kaymakamı Bayram Gale, sivil toplum kuruluşu temsilcilerini makamında kabul etti. Ziyarette Bucak Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Hasan Yalçın Meçikoğlu, Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Arif Mayda, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Yusuf Erdoğdu, Ziraat Odası Başkanı Bilal Özel, Servisçiler ve Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi Başkanı Fatih Yıldız, Bucak Seyahat Turizm Taşımacılık Ticaret AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Önder Aktaş ve Bucak Şehir İçi Minibüsçüler Derneği Başkanı Süleyman İnci yer aldı. Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri görevine yeni başlayan ilçe kaymakamı Bayram Gale'yi makamında ziyaret ederek hayırlı olsun dileklerini iletti. 21 Eylül Dünya Alzheimer Günü kapsamında Burdur İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanlığı öncülüğünde Emekliler Derneği Burdur Şubesi'nin katkılarıyla etkinlik düzenlendi. Etkinlikte yaşlı vatandaşlara yönelik Alzheimer hastalığı, doğru nefes alma teknikleri, zeka ve akıl oyunları hakkında bilgilendirme yapıldı.
Burdur'da 21 Eylül Dünya Alzheimer Günü kapsamında İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanlığı tarafından etkinlik düzenlendi. Burdur Yörük Evi'nde Emekliler Derneği Burdur Şubesi ile ortaklaşa düzenlenen etkinlikte kurum yetkilileri yaşlı vatandaşları Alzheimer hastalığı, doğru nefes alma teknikleri, zeka ve akıl oyunları hakkında bilgilendirdi.
Birazdan zaten. 3 saniye içimizde tutuyoruz. Bunun 3 saniye içimizde tutarken biraz daha güzel düşünceler aklımıza gelebilir. 3 saniyede ağzımızdan veriyoruz. Bir çorbaya üfler gibi düşünebiliriz. 3 saniye burnumuzdan alıyoruz. 3 saniye içimizde bırakıyoruz.
Alalım. Çiçekleri düşünüyoruz. Şu an tutun.
Evet.
1, 2, 3. Şimdi verin.
3 saniye veriyoruz.
Bırakıyoruz. Ağızdan veriyoruz. Bak, burundan aldık, ağızdan veriyoruz. Ağzımıza üflüyoruz.
Etkinliğe katılan İl Sağlık Müdürü Sırrı Şenbayram, Alzheimer rahatsızlığı günümüzde giderek artıyor. İleri derece Alzheimer hastalarının yakınları çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. Alzheimer hastalığı geciktirilebilir, yavaşlatılabilir ve önlenebilir bir hastalık. Uzmanların bu konuda gösterdiği temel yol zihin egzersizleri. Zihnimizi ne kadar çok çalıştırırsak bu hastalığa yakalanma riskimizin o kadar az olduğu artık bilinen bir gerçek. İl Sağlık Müdürlüğü olarak özellikle yaşlılarımıza bu konuda farkındalık oluşturmak ve öğrendiklerini akranlarına da aktarmaları noktasında bilgilendirme yapıyoruz dedi.
Alzheimer hepinizin de malumu giderek artıyor. Tanı yöntemlerinin artması, beklenen insan ömrünün uzaması ve çevresel faktörler, işte beslenmeden tutun diğer birçok neden Alzheimer'ı arttırmakta. Alzheimer hastadan ziyade hasta yakınlarını çok daha fazla olumsuz etkileyen bir rahatsızlık. İleri derece Alzheimer hastaları özellikle hastaların yakınları çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya. Ama Alzheimer hastalığı geciktirilebilir, yavaşlatılabilir bir hastalık, önlenebilir, bazı noktada da önlenebilir bir hastalık. Bunun için de uzmanların gösterdiği temel yol zihin egzersizleri. Zihnimizi ne kadar çok çalıştırırsak bu hastalığa yakalama ihtimalimizin bu kadar az olduğu artık bilinen bir gerçek. Biz de İl Sağlık Müdürlüğü olarak ekibimiz özellikle yaşlarımıza bu konuda hem bir farkındalık yaratma hem de bu öğrendiklerini diğer akranlarına da aktarmaları noktasında bilgilendirme yapıyoruz. Bugünkü etkinliğimiz de bu.
Daha sonra Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanlığı personeli tarafından yaşlılara doğru nefes alma teknikleriyle zeka oyunları konusunda bilgilendirme yapıldı.
Haberlerimizin ardından altın piyasalarına göz atıyoruz.
Göz kamaştıran modelleriyle zevkinize hitap eden Şencan Kuyumculuk altın piyasasını sunar.
Bucak Şencan Sarraf'tan aldığımız bilgiye göre bugün 22 ayar bileziğin gramı 1640 liradan işlem görürken çeyrek altın satış 2870, Cumhuriyet altını satış 11.780 liradan işlem gördü.
Göz kamaştıran modelleriyle zevkinize hitap eden Şencan Kuyumculuk altın piyasasını sundu.
Bültenimizin sonunda sırayı hava durumu alıyor.
Sektöründe kalite ve güvenin adresi Düzgünoğlu Çatı İzolasyon Sistemleri hava durumunu sunar.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Burdur ve çevresinde bugün hava az bulutlu ve açık geçti. Bazı merkezlerimizde bugün ölçülen en yüksek hava sıcaklıkları Burdur 33, Bucak 34, Gölhisar 32, Tefenni ve Yeşilova 30, Ağlasun 31 derece. Bölgemiz alçak basınç sisteminin etkisi altında. Burdur ve çevresinde bu gece ve yarın akşama kadar hava az bulutlu ve açık geçecek. Rüzgar kuzey ve batı yönlerden hafif zaman zaman orta kuvvette esecek. Hava sıcaklıkları 1 ila 3 derece arasında artacak. Merkezlerimizde beklenen gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklıklarına gelince Burdur 14.33, Ağlasun 12.31, Çeltikçi 12.33, Bucak 13.34, Yeşilova 12.30, Karamanlı 11.30, Kemer 14.30, Tefenni 12.30, Gölhisar 9.32, Çavdır 15.31, Altınyayla 13.30 derece. Çevre illerimizde beklenen gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklıkları ise Isparta 14.32, Antalya 25.36, Denizli 19.35, Uşak 13.31, Afyonkarahisar 13.29, İzmir 21.35, Kütahya 10.29, Muğla 17.32 derece.
Sektöründe kalite ve güvenin adresi Düzgünoğlu Çatı İzolasyon Sistemleri hava durumunu sundu.
Bu gece Burdur'da Tuğba, Bucak'ta Hoşgör Eczaneleri Nöbetçi Kanal 15 Haber Merkezi tarafından hazırlanan bölgemizden günün gelişmelerini sizlere aktardığımız haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki haber saatimizde yeniden görüşünceye dek tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları diliyorum. Hoşçakalın.